Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babam bana yumurta almış. Bunlar biliyor musunuz? Ama ben diğerisini kardeşimle paylaştım. Hemencecik vermek zorunda kaldım. Bir tane var aslında. Bir tane vermek zorunda kaldım. Bu benim. Şimdi yiyeceğiz, bakacağız ne var. Ama uzun zaman yemek yiyeceğim yerken de video çekeceğim. Merak etmeyin siz. Arkadaşlar okullara hiç okullar başladı. Okullar tatil. Okullar tatildi. Neyse. Ya okullar tatildi ama başlayacak artık. Tatil bitti. Tatil bitti. Ay açtım. Eyo Surprise gibi içinden vida çıkıyordu ya, bak vida çıktı. Aa, elime battı. Bak. Evet, yumurtamıza bakalım. Ben bu yumurtayı daha çok beğendim. Merak etme. Merak etme. Beğendim diyorum ya. Bir de biraz çikolata vermiş. Ben yatağımdayım. Şöyle. Bugün odamda bayağı bir temizlik yaptık. Salonda da yaptık. Bugün temizlikçimiz, yani bugün temizlik bayağı yaptık. Bayağı bir temizlik yaptık. Bugün şimdi evet şimdi bunu açalım. Tabii. Ama çok can sıkıcı bir şey çıktı. Sadece bu çıktı. Bu ne? Cetvel. Eğlenceli cetveller. Bu ne biçim bir şey? Aklıma var mı? Ha, şunu şunu. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar şu şöyle. Bir dakika yapayım şunu. Siz de seversiniz.
Baba sabah gidiyorsun ya. Seni alıp geleyim ben. Sabah geleyim ben oraya. Dokuz dokuz buçuk gibi artık kaçta gidiyorsa. Geleyim seni yıkayayım bize getireyim ha. Valla. Değişiklik olur be. Valla. Ne sen yıkayıp gelene kadar on iki olur zaten. Alıp getireyim buraya. Akşamleyin banyo derdin olmaz ya.
Bakın şey çıktı bana, cetvelli yılan, şöyle göstereyim. Cetvelli yılan. Ay bana yılan çıktı. Cetvel. Cetveller, eğlenceli cetveller. Bana şu çıktı, salyangoz. Bu çok güzel. Bakın böyle. Cetvel. Ama bu bir küçük bir şey ölçmekle amacı var. Ama arkadaşlar çok güzel. Ben çok beğendim. Bugün videomuz değişik bayağı. Erol Surprise açarken böyleydi. Kamera, kamera nasıl kaplı? Kamera.